Düzelt dükkanı.
Arkadaşlar bu hafta toplanan buzağlarımız. Maşallah subhanallah. Yine Konya'dan müşterilerimiz geldi. Verebilirsek bunları onlara vereceğiz. Muhammed şuraya doğru sürelim bunları ben. Horoza bak. Hint horozu. Hah! İçinde Milka da var. Çok kaliteli Milkalar var içinde bak. Bozuk mal yok. Gördüğünüz gibi. A kalite, simental ve melezli danalar. Aa, maşallah maşallah. Arkalara bak. Ay maşallah. Şu bir bozuk gibi bir şu var. Holstein var içinde. Şundaki kaliteye bir bakın.
O önde duruyor. Önde benimle beraber gel.
Abi şöyle gir içeri doğru.
Bak. Yaramayan var mı bak. Yaramayan var mı diyorum bak. Güzel. Böyle bir 50 tane daha yaramaz. Ay. İyi. Yani tam aslında tam müşterilik mal. Mesela şuna baksana abi. Tonluk olacak mal. Şu önündeki var ya. Hepsi öyle genelde. Kahverengi var şurada. Milka var ya bir tane. Onu keşke ayırtsaydım sana.
Valla seviyor musun öyle?
Vallahi.
Öyle çok ya.
He?
Öyle çok.
Öyle çıkarsa bana ayır. Bak o Milka var ya, Milka gibi. Onlar çok oluyor abi. Acayip oluyor. Aa maşallah. Arkadaşlar her hafta böyle en az 100 buzağı topluyoruz, doğru mu?
Tabii.
Muhammed. En az 100 buzağı topluyoruz. Her hafta geldiğinizde bu ayarda bizden 100 tane buzağı alabilirsiniz. Parça satışımız da var. Öyle ben 20 tane istiyorum, 15 tane istiyorum. He?
Sıkıntı yok. 5 tane alsın.
Aynen 5 tane istiyorum, 50 tane istiyorum. Ne kadar istiyorsanız. Yani istediğiniz şekilde buzağları size ayarlayabiliriz. Buradan nakliye konusunda da size yardımcı oluruz. Türkiye'nin her yerine ahırınıza kadar ulaştırırız yani.
Bu daha iyi bak bu.
He, o çok güzel. Ya bir iki tane var içinde normal, onun haricinde pek bir şey yok. Yani genel itibariyle çok iyi. Bir de bunların hepsi tohumlama buzağısı olduğu için hem boya gidiyorlar hem sala gidiyorlar bunlar. Çok çabuk kiloya geliyorlar. Maşallah, subhanallah. Hepsi bir kalite arkadaşlar. Şöyle gezeyim işlerinde.
Cengiz Bey şunu atalım buradan olur mu?
Şunu atalım abi, holstein. Zaten sende çoktur bunlar.
Çok.
He? Aynen.
Buraya kadar niye gelecek? Çok Konya'da çok
<laughs> Abi ineklere holstein mi atıyorsun yoksa simental mi atıyorsun? Siyah baş.
Ondan düzgünleri de çok abi.
Simental atıyoruz.
He?
Ondan düzgünleri de çok Konya'da.
Evet.
Simental atıyoruz.
Konya'da güzel Holstein'ler var ama.
Holstein var abi.
Evet.
Holstein istesek biz buraya gelmeyiz zaten.
Aynen öyle.
550 kilometreyi.
Konya'dan ben buradan Konya'ya gelsem ben de almam.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Mesela şu buzağı, bak şöyle bir şey var abi.
37 tane.
Evet.
İsmail abi şu buzağıya köylüye gittiğimizde 115 bin lira para istiyor. Şöyle bakıyorsun buzağı 10 numara ama Konya'da ben bir ahıra gittim Holstein'e. Adam 450-400 kiloluk buzağıya da o para istiyor.
Cengiz abi.
Anladın? Her malın bir alıcısı var. Yani bu ayrı bir zevk işi bu ya.
Evet.
Cengiz abi sen bu abilerle çalışıyorsun değil mi devamlı?
Kaç sene olmuştur?
Bak.
Kaç sene oldu?
21, 2021.
Yok biz 2021'den beriyiz değil mi?
2021'den beri tanışıyoruz.
5 seneden beri hemen hemen birlikteyiz yani. Hem yemimizi kullanıyorlar hem de bizden mal alıyorlar.
Şimdi buradaki bir dana göstereceğim size. Çoğu çok güzel danaların 10 numara 5 yıldız. Ama bir dana göstereceğim. Bunu eğer nasip olursa size bak abi. Siz de görün. Şu dana bak.
Ha şu en baştaki mi?
Bak en baştaki dana. Bak bana bu danayı
O ayrı bir simental tohum atılmış o. Onun tohumu farklı.
buraya yaz. Bunları 4 kiloda kesersen bu danayı 5 kiloda keseceğim abi.
Evet.
Bu dananın kulak küpesinde yaz. Eğer nasip olursa.
Ama o yanındaki de ondan aşağı kalır değil.
Biz çoban adamız, danayı
He?
Biz biliriz,
biliriz.
Hayır
Bu
kulak küpesine
hayır.
abi bunlar bilir.
gerek yok. Biz
Onu demiyorum. Çoğu dana bundan daha üstün. Onu demek istiyorum.
Evet.
Bak çoğu dana güzellik bakımı çok üstün.
Abi baksana bak şu danaya bak şu danaya. Şu danadaki kaliteye bak.
Ama bu dana var ya öyle bir büyüyor ki ben besledim yani.
Teşkile, evet.
Ha maşallah maşallah.
Bunu besledim.
Oy. Ay maşallah. Şu Milka çok güzelmiş arkadaşlar. Onun şöyle bir arkasını da göstereyim. Fatih ne haber kardeşim?
Abi bir şey diyemedim.
<laughs> Eyvallah.
Bak sarı dana orada.
Ha, o dediğin dana olacak.
Sarı dana.
Ay maşallah.
Abi orada sarı dana. Bak onu alırım şimdi. Bak daha öne geliyor bak.
Ha, onu bir al be.
Bana olacak şundan abi. Şundan 100 tane olacak yeter. Şu Milka'dan.
Şunu mu abi?
Holstein'ı da çıkardık mı? Tamam.
Bak. Siyahbaş.
Kestane. Oğlum. Tatlı olur ya.
Arkadaşlar beğenmediklerinizi de bu şekilde çıkartabilirsiniz. Mesela şunları beğenmedi müşterilerimiz. Bunları çıkarttık. Yani öyle hepsini alacaksınız diye bir kural kaide yok. Her türlü her şekilde ticaret yaparız. Yeter ki malı beğenin. Mal hoşunuza gitsin.
Abi beğenmediğin danayı ayırabilirsin.
Fatih böyle bir 50 tane daha yapmak lazım.
Yaparız abi.
Aynen.
Normalde biz yaptıydık onu da. Yer yok.
Yer yok.
Yer yok.
Aynen. Aslında senin yerin güzel de.
Orayı
Kapatıyoruz burayı.
Aynen.
kapatıyoruz abi orayı ya.
Normalde biz 100 tane alacağız koyacağız.
Evet. Siz var ya bak bunların ahırları bir görseniz.
Büyük küçük.
Bak bunların ahırları görseniz. Bütün ahırları öyle yaparsınız. Hem açık hem kapalı gibi.
Malı rengi nasıl?
Çok güzel.
Hep böyle.
Malın rengi 10 numara abi. Mal böyle olacak.
Hep böyle.
Anladın mı? Aynen.
Adam ufak dedim ufak dana büyük dedim.
Abi tek ayar olacak. Bak bunlar. Bak işlerinde besiden erken çıkacak 4-5 mal var burada. Anladın? Geri kalanın hepsi bir anda çıkar yani bunların besiden. Yani şu mala ben mesela aylık 50 kilo 60 kilo zaten aldırırım yani.
Tabii.
Anladın? Alır zaten bu mal. Şundaki baksana abi. Kaliteye bak. Başka var mı? İsmail abi. He? İyi değil mi? Ben şunu çıkartımı kartısın diye korktum ama. Şarole melezi o.
Şu mu? Yok, o da olur inşallah.
He.
Öyle diye düşünüyorum ya.
Aynen olur o. Şarole melezi. Evet. Gerçi siz maldan iyi anlarsınız da.
Mal kendini anlattırıyor. Besleyince
Mal iyi. Mal güzel. Malı beğendin mi?
beğendik inşallah.
Güzel abi, beğendim.
Evet, mal güzel.
Sonu hayır olsun.
İnşallah parası da iyi olur.
İnşallah.
<laughs> Evet.
İnşallah.
İki tarafı da üzmez.
İnşallah.
Satıcı kim şimdi? Sen misin?
Satıcı hepimiz satıcıyız.
Hepiniz
Kimle pazarlık etmek istersen mesela
Siz bizi yenersiniz o zaman siz.
Siz alırsanız ben sizin tarafa geçeceğim.
yok ben sizden taraf olurum.
Ben size geçeyim diyor.
Tamam.
Ben sizden taraf olurum. Bak hakkaniyetli olarak.
O zaman sen bizden.
Bana güveniyorsunuz değil mi?
Ayıp diyorsun.
Aynen ben sizden taraf olurum.
Güvenmesek bu kadar gelmeyiz Cengiz Bey.
Önce Allah.
Aynen. Muhammed'le siz başlayın isterseniz. Ufaktan ufaktan ben şöyle danaları göstereyim. Muhammed.
Yüksekten şey yapma.
Bu ayarda kaç tane yapacağız?
Paraya göre. Doğru mu?
Yani bunları 80'er yaparsan 60 tane yapar.
<laughs>
Doğru, en güzelini söyledi.
70'er yap, 100 tane alalım.
La bravo abi.
Anladın?
Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
Abi bir daha söylese, bir daha söyle.
O bir sefer olur.
<laughs> Ama güzel söyledi değil mi?
Aa süperdi.
Ha vallahi güzel söyledi.
109'dan milyar maske.
Abi bak şunlara bak. Malın kalitesine bir bakın arkadaşlar. Bunların hepsi tonluk olacak mallar. Boya, posa, her şeye gidecek olan mallar. Tabii bunlara paraziter uygulamayı bizim köydeki vatandaşlarımız çok ilgi, alaka göstermediği için bunlar da bir paraziter uygulama hemen gider gitmez yapmaları gerekiyor. Yani bir iç dış, bir dektomaksını, bir oksanını yaptıktan sonra bu malların aylık bizim rota yemle alacağı kilo aylık 60-65 kilo alırlar.
Benden her zaman geldiği sürece
Zaten İbrahim abi de İsmail abi de 5 seneden beri rota yem kullanıyorlar aynı zamanda. 5 seneden beri rota yemle besi yapıyorlar bunlar.
Evet.
Şundaki desene bir bakın. Aa maşallah. Modifiyeli Doğan Şahin gibi duruyor. Aziz Allah. Aziz Allah Celle Celaluhu. Her hafta size böyle 40 tane 50 tane buzağı yapabiliriz. Haftada 2 parti yapabiliriz yani. 50'şerden 100 tane yapabiliriz. Yeter ki isteyin. İçinden geldiğinizde beğenmediklerini çıkartırsınız. Yani şunu beğenmedik çıkarttık diye de fiyatı yükseğe çıkartmayız yani. Hani bunu çıkarttın içinden bunun parası şöyleydi böyleydi. 2-3 tane çıkarttığımızda her türlü anlaşırız yani. İlla ki beğenmedikleriniz olur yani içinde. Şunun güzelliğine bir bakın maşallah subhanallah. Rabbim özene bözene yaratmış. Ay maşallah.
benim alım 30 benim alım şişme 30 saniye sürer normalde.
Aracını diyeceğine diyeyim de kolay olsun hadi.
Ben en son konuşacağım. Siz konuşun. Ben en son konuşurum.
Sen 100 lira.
Arkadaşlar yine güzel buzağları topladık.
Bunları
Bunların şu an pazarlığını yapıyoruz.
o senin yaptığın paraları
Allah razı olsun abilerim. 5 seneden beri birlikte çalışıyoruz. Hem rota yem veriyorum hem buzağı veriyorum. Her sene bir 150-200 buzağı alırlar.
Ben iki işte
Bu hafta da bunları topladık.
bu kadar millet
Şöyle kalitelerine bir bakın buzağların. Birinci sınıf A kalite buzağlar. 10 numara. Şu buzağların kalitesine bak. Şu şarol azmanı.
Şundaki kaliteye bir bakın. Ah maşallah maşallah. Ay maşallah maşallah. Boncuk bunlar, boncuk. Boncuk gibiler. Şurada bir Milka var, çok beğendim. Şunlardan kendime bir 4-5 tane yapacağım bu sene. Şöyle git bakayım. Bir görelim. Topuğumu bir görelim. Görüyor musun? Siyah akbaşa bak. Her hafta böyle 100-150 buzağı toplarız arkadaşlar. Yeter ki gelin. Beğenmediklerinizi ayırırız. Bakın orada bir beğenmediğimizi ayırdık. Beğenmediklerinizi çıkartırız. Çıkarttık diye de fiyatın üstüne fiyat eklemeyiz. Beğendiğinizi alıp gidersiniz. Adetli satışımız da var. İsterseniz 10 tane isteyin, isterseniz 20 tane, isterseniz 100 tane, isterseniz 500. Bakın şu çok tonluk olacak bir mal. Yani bunun bir tane daha var bunun içinde. Aynı tohumlama yapılmış. Bir tane daha vardı, onu da bulmam lazım. Yani bu şu dehşet karkas gelecek bir mal. Bir tane daha var içinde.
Oo, alıcı bulamayız kardeşim benim be.
Bakayım. Nerede bulabileceğim mi? Ondan bir tane daha var. Herhalde ön tarafta kaldı galiba. Kalite bizim işimiz ya. Gerçekten bizim işimiz ya. Şu malların kalitesine bir bak.
Biz ekmek yemez yani. Hiç ekmek yemez.
10 numara. Gerçek.
Abi ekmek almacı bu iş.
De bakalım de. 105 verdim de bakalım. İyi Muhammed 105 verdik.
Bir kelime edeceğim abi çok.
Abi şimdi benim bundan müşterim de değil, dostum sayılır. Aile dostum. Anladın? 5 seneden beri birlikte çalışıyoruz. 5 seneden beri beni yalnız bırakmamış bunlar. Bir şey diyemiyorum.
Şimdi bunlar oraya indireceksin değil mi sen?
Başkası olsa yükleneceğim de yüklenemiyorum.
Yani şöyle buradan kalan malı da sen temin etmesen de hepsini indireceksin.
Tamam abi sıkıntı yok.
Doğru mu anlamadım? Doğru mu anlamadım?
Doğru abi. Muhammed Nakliye
Enişteyi kırmayın madem o zaman bismillah. Enişte bırakam söyledi onu kırmayın.
Ne dedi?
İşte bırakam söyledi onu kırmayın. Beraber geldik şimdi.
Abi o paraları
Geriye döneceğiz.
Nakliye içinde mi olacak?
Nakliye içinde değil ha.
Geriye döneceğiz. Oraya indireceksin. Ha.
Vallahi abi.
birbirimizi yormayalım abi.
Nakliye
Niye bu?
O paraları ben zarar
buradan oraya kaç para aldılar? Fatih.
Abi buradan oraya en fazla alacak 40-45 milyar para
ederse olur mu abi? Yani ekmek kazanmaz ki bu mal.
40 bin lira aldılar.
tutur.
Kazanmaz.
Vallahi rahat alır.
Abi az kazanıyorum zaten.
550 kilometre.
Bunun parasını ne zaman ödeyeceksin? Dünya onun parası yapar Muhammed.
550 kilometre var mı İbrahim abi?
550 abi.
Abi az kazanıyorum zaten.
550 kilometre.
Muhammed.
Ya 40-45 milyar.
Aynen.
Çok para yapar bunu ne zaman ödeyeceğiz?
40 bin liradan aşağı gitmezler.
Ne zaman ödeyeceğiz işte bunun parasını?
Ben de aynı.
Bir de nakliye içinde.
Paran nakit şey Muhammed, sıkıntı olmaz.
Tamam.
Ya hesabına gelecek bir şeyler olacak, bir şeyler
Tamam abi, sıkıntı yok.
Ya o gelir hesabına para
yapacağız.
Bunlarda kart, hesap hiçbir şey yok Muhammed. Normalde bir çanta parayla geliyorlar normalde gelirken. Bir de onun sayması da var. O da uzun sürüyor.
Şimdi
Bir eksik vesaire gelirse alo desin, fazla gelirse yollasın, sıkıntı yok orada.
Evet.
Eksik olursa alo bir yolla ya. Sıkıntı yok.
1 lirası da cepte, 1 lira da cepte.
Peşinden Muhammed.
Abi nakliye Konya'ya kaç para alırlar?
Biliyorsun kaç para?
40-45 milyar rahat.
Abi 40 bin lira alırlar.
40 bin lira alırlar.
Ne yapan ya? Ben Kars'tan ben mal getirdim ya.
Tır abi vallahi tır.
50 lira aldılar.
Bugün 25 liraya Ödemiş'ten geliyorlar, 25.
40 liraya alırlar tır ya.
Hı?
Abi 40 lira rahat alı vallahi. Buradan alı.
Burada niye alsın? Bunun burası da 500 lira.
Şimdi şöyle buzağlar var. Yani şu ayarda kalıp olarak. Onlara da şimdi 110 lira 115 lira isteyecekler. Bu sefer de bu aldığımız malın dibi pahalıya gelecek. Şimdi oradan 10 tane buzağı eklesek şöyle düşün. Üzerine 10'ar lira koymuş olsalar 100 bin lira yapıyor.
100 bin lira yapar.
Doğru mu? Bunu da böldüğün zaman
2 milyar yukarı çıkardı.
2000, 2500 lira 40 buzağı da 2500 lira yukarı çıkıyor. Yani sen buradan atıyorum 106'ya buzağı aldın, o sana 108,5'a gelmiş olacak. Anladın değil mi demek istediğimi?
Şimdi şöyle burayı bitirip onu tekrar toplayıp tekrar görüşeceğiz.
Burayı
Tamam abi, sıkıntı yok.
Var mı?
Yok.
Yanlışım var mı?
Yok yok doğru doğru.
Yani şimdi alınmayan bir mala pazarlık
Yani
tabii olmaz.
olmaz.
Biz buna bir pazarlık yapalım. Biz bunu bir bitirelim.
Bunu bitirelim. Sen bir saat diyor. Biz oyalanırken sen bir saatte 10, 15, 20 ne alırsan al bir bakalım genelde.
Tamam abi.
Var mı abi?
Var mı yanlışım?
Var.
Var var, hazır malımız var.
Heh. Aynen.
Bugün paramız yarar inşallah ya.
Hacı sen
He?
İşte kırma işini.
105 ver.
He?
Ya boş ver Muhammed.
Hacı 105 yapmaya çalışıyorum.
Yo dursunlar ya. Şöyle.
Olsun alırım bak.
Muhammed boş ver. Ya olur vereceğim.
Ben alışverişin kısası mahkumum abi.
Ya olur vereceğim. Boş.
Hacı o mal iyi kaliteli 3'ü 5'i pahalı olmaz.
Boş ver, boş ver. Yok ya Emine. Ya ben 53 yaşındayım kardeşinin içinden. Ne zaman çıkaracağım?
Biri 108 diyor, biri 105'e nakliye dahil alayım diyor herhalde.
Muhammed. Ya ne kadar güzel.
Değil mi?
Aldım sattım, kârın zararın belli bir
he.
Tamam da kâr edemiyorum ki.
tane. Aldım.
15 arası yok.
He?
Aldım.
Etsem
Birer milyar.
Beni kazan.
görsem vereceğim zaten.
Beni kazan.
Tamam
Nakliye bir
Devam et.
kazanayım.
milyar buluyor.
Aynen.
Görsem vereceğim. Abi sen 105 ver bir kere.
Hayırlı olsun. Ya boş ver. Almam ben.
Hacı abi. Sen 105 mi?
Konya'da para zor kazanılıyor. Var mı benim ister yanlışım? Konya'da para zor kazanılıyor. Bıçağın keskin tarafında kazanç.
Para kazansa vereceğim. Bakma. Vereceğim. Kazanmıyor.
Bak bu da var bak. Bak ne güzel güzeller. Bak bak bak.
Ama
Bunlar da var. Senin hep bunları görme ya.
ben görmüyorum.
Muhammed.
Bunları verme ya.
Müşteri kazan be.
Ne yapalım?
Abi tamam da ekmek para kazanmak az.
Az.
Abi bilsem abi ben buradan 100 bin lira falan mal etmedim.
Geleceğin yere gel ya. Geleceğin yere gel.
Sen oraya düşünüyorsan ben bu parayı buna 100 milyar falan mal etmedim yani.
Muhammed geleceğin yere gel ya.
Yani mal etsem vereceğim.
Burayı kimse 100 milyara mal edemez abi.
Geleceğin yere gel ya.
Bak ben sana iki tane çıkar istersen çıkar diyorum bak istemedim. Ben sana onlara şu parayı çıkartıyorum diyorum ya. Başkası olsa der abi 75 liraya çıkartıyorum. Ama ben diyemem.
Kaç olsun ya?
Ha?
Söyle kaç olsun.
Senin seni kırmayayım, başka ne diyeyim? Senin sakalın benimkinden fazla ya.
Abi 105 105 iste bir ekmek takacağım vereceğim malı ya.
Ya boşla ya.
Zorlanma hiç yapmayacağım.
Boşla boş.
La bu mal hacım bedava. Yanlış görüyorsun.
Yok ya. Nasıl bedava mı?
Bedava bu mal ya. Parasını göre.
Muhammed parasını verdikten sonra bedava. Kolay mı ya 105 lira bir tane para vermek ya?
Cengiz abi.
Kolay mı ya Muhammed? Bizi de düşün ya.
Bunlar
Abi düşünüyorum zaten. Ben
15 ay bunun
yapamaz.
önemli değilim.
altında 15
Ben ekmek...
İkimiz alalım satalım mı?
ay bunun altında yatacak.
He?
Kolay mı?
İkimiz alalım satalım mı? Bunlar yapamaz. Kaç olacak?
Nakliye içinde mi olacak?
Nakliye için de abi.
Tek bir kelime söyleyeceğim. 107 lira nakliye için.
Abi çok olur
Çok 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 çok.
Anladın?
ya. Çok olur.
İnan çok. Emin ol çok.
Kaç olsun?
Abi bu mala da çok değil mi? Çok
105'e de olmaz.
Emin ol çok.
dememe lazım.
105'e o zaman para da kalmıyor yani öyle bize.
Ben senden açık yardım istediydim.
Emin ol çok. Emin ol çok.
Tamam.
Sen yardımcı
Tamam.
Sen gel,
olmadın ya.
Tamam.
inan olmadı Cengiz Bey.
İkimiz alıp satacağız bunu.
İbrahim abi konuş tamam.
İkimiz alıp satacağız.
Söyle.
105 lira.
105 olmaz abi de.
Çok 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 çok.
Abi ne
<clears throat>
Tamam abi, hayırlı olsun.
Olmaz abi, kurtarmıyor. Hakikaten kurtarmıyor. Şimdi dibini bildiğim için malı hakikaten kurtarmıyor.
Abi sen 100 bin lira falan mal olur mu bu dana? Ben seni köyde tek tek gezeyim.
Ya ne bileyim bir tane bilsem buraya gelmem, köylere gelir alırım Muhammed'im
Vallahi mi öyle? Ya şimdi yapacağım.
Cengiz abi öyle yapalım gel ikimiz.
ben.
Öyle bir şey olsa ben sana yardımcı olacağım. Bak ben kendimden
Muhammed az kalır.
Bak abi.
fazla seni düşünüyorum. Şu mal
Eziyetine değmiyor. Hakikaten değmez.
başkası.
Ciddi söylüyorum. Hadi yap hadi.
Fatih sen iyi bir şey mi yapacaksın?
106 hiç kimse konuşmasın.
Ya boşuna boşuna.
Nakliye içinde.
Hayırlı olsun.
Ha.
Hayırlı olsun.
Vallahi bak tüyünce hayırlı gör abi.
Heh. Hayırlaşın.
Şu mal okuma yani.
106.
Bir dilim ekmek diyorum.
Hayırlı olsun abi.
Ah, tamam bu malları yerine koyalım. Fazla da yağmur mağmur gelir şimdi ne olur ne olur.
Ortada ikisi tane yulaf var içinde. Bak abi ayırdığın dana ikisi şu.
Aynen.
Tamam mı? Bak biliyorsunuz.
Aman gülüm şuna bir işaret kırın istersen imkan var.
Tamam. Ha? Yok ben karıştırmam onları. Karıştırmam. Ben sana gösteririm.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun.
Öyle alın adam çektiğinde şöyle gidelim.
Var cebimde 35 lira. Can gücüm gol edersin.
Alalım, alalım. Alalım 35'i. Alalım 35'i.
Hayırlı olsun.
Önüne bunun önüne.
Cebimde var 35 lira can.
Aynen.
Alalım 35'i.
Maşallah maşallah.
Elim mi çarptı beni? Öyle mi ya? Görmedim, kusura bakma.
Yok abi önemli değil. Ne demek.
İsmail abi yüksek değil mi piyasa?
Yüksek.
Yüksek abi.
Yüksek. Allah'ın için.
Yüksek abi.
Şimdi kesim fiyatı bizim burada 500 lira.
Evet abi.
Yağsız kesim. Çoğu yerde 450 yağlı kesim.
Evet. Evet.
440 diyen de var, 460 diyen de var.
Biz 200 kilo kesim parasına danayı alamadık.
Şimdi biz, tabii biz şimdi şöyle.
110 liraya eğer içeriye dana koyacaksak bizim bir kere kesin fiyatımızın 550'den aşağı olmaması lazım. Doğru mu?
Para
550 lira.
Ha, para kazanacaksak.
kazanacaksak 600 lira olmalı yani bu.
Tabii para kazanacak.
Aynen, para kazanacaksak bir kere 550 olması lazım.
Bu işi sürdürebileceksek 550 liradan aşağı olmaması lazım.
Ama ben şöyle tahmin ediyorum. Ramazan'a kadar da o fiyatları görecek.
İnşallah.
Çünkü et yok çünkü yani.
İnşallah.
Abi girdiler çok yüksek yani.
Girdiler de çok yüksek.
Girdiler çok
Yani bu
Aynen.
yüksek.
hayvanın baskülü
Girdiler.
Yani bir yemci olarak şimdi ben şöyle söyleyeyim.
şimdi et kesim fiyatını geçti kardeşim.
Ha ben insanların alım gücüne bakıyorum. Kullandıkları yemlere bakıyorum. Gerçi bizim yem tahılla çalışan bir yem. Arpayla çalışan bir yem ama olsun. Sonuçta o arpa da bir para yani.
Yani girdi maliyetleri pahalı.
O da bir para. Arpa da bu sene pahalandı biliyorsun yani. Geçen seneler iyiydi, uygundu, hesaplıydı. Bu sene biraz daha pahalandı.
Pahalandı.
O yüzden ben emeğimizin karşılığını bu sene hayvandan alacağız. Ama bu hastalıklar biterse.
İnşallah.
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 Şap geldi.
İnşallah.
Peşine 3 gün geldi. Şimdi şap gene hortladı. Gene devam etti. Eğer bunlar biterse besici benim tahminime göre bu önümüzdeki 2 sene 3 sene çok para kazanacak abi.
İnşallah.
Çünkü inek de kalmadı. Yani şaptan inekler telef oldu. Buzağı attı.
Evet.
Mesela Kars'ta %90 hayvanlar, inekler buzağı attı. Önümüzdeki sene bu danaları da bulmakta zorlanacağız.
Zorlanır.
Hükümet ne yaptı? Dışarıdan angus getirdi. Gebe angus. O anguslar doğuracak da meydana gelecek de buzağı olacak, satışa çıkacak.
Evet. Buzağı olacak, et olacak da falan filan filan.
2 sene geçer abi. 1,5 sene geçer. Doğru mu?
Doğru.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah sonu hayır olur.
İnşallah.
Rabbim üreticinin emeğini zayi etmez, para kazandırır.
İnşallah. Amin inşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Boruyu ver Cenk. Hoca var.
Ver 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 ver.
Al oğlum al al.
Adresi.
1. Abi orada yanında dur olsa yaz.
Maşallah maşallah.
Yavaş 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 yavaş. 2 3 5
Hadi oğlum, haydi.
6 7 8. Oğlum öne girse ilk önce vurma hayvanlara. 11 14 15 tane Cengiz abi.
Tamam.
Abi 15 hadi değil mi?
He, 15.
Fatih tamam ya.
Abi ne olmadı?
Ya bak geliyor bize lan. Ama gel gel gel.
Neyi bekleyecek?
Az ileri alsın mı? Az ileri alsın mı?
Abi alsın abi.
Az ileri alıver. Fatih, hop.
Hop hop. Abi burada düştü.
Gel, gel hadi.
Harun buraya gel.
Şuraya sen şuraya gel. Gel alır.
Abi orada duruyor zaten, gel. Abi oraya dikkat ediyor ben. Es.
Hadi ya.
1 2
Ay maşallah maşallah.
2 2 3 3 4 5 5 6 5 5 5 5 8 8 Hadi ya. 8 9 10 11
Bunun gidesi yok. <laughs>
Vatanı terk etmiyorum.
Kaldı.
Evet, onun gidesi yok.
Salma.
Geri gidecek,
Karıştı mı?
Salma, salma.
geri.
Salma, salma.
Atlayıverir hemen.
Atlar.
Ha maşallah ya. Kalitelere bak ya.
Abi şu karıştı.
Burası neresi? Tamam ya, ne var saat gel saati ya. Araba boş. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Devam. Yağmur da başladı.
2 19 tane var. Bir sahibi orada da. Gene sen de say.
Şunu, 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 şunu.
3
Bunun hiç gidesi yok. İlkan.
Şunu, şunu, şunu.
Abi şunu yukarıda alalım da.
Fatih, Fatih, Fatih.
Ben de çıkayım abi. Hacı dur.
Yolla. Bir şey yok mu? Yolla, yolla, yolla. 4.
Hadi ya.
Dur. O da değil araba. 6. Şunu da yukarı al.
Hadi ya.
5. Sayamıyorsun abi şeyden. Orada saydım 19. 6. Dur Harun.
Hadi.
7 8.
Has. Has.
Yolla yolla. Harun şundakileri al.
Abi alamıyorum, alamıyorum. Ya dünyayı mı alamıyorum. Haydi.
Aç. Abi şunlar alınmayayım ya. Muhammed. Aç. Ne pis be.
10 11. Kaç? Yolla. Onda da var. 14 3 14 14 yolla 15 16 yolla 17 yolla yolla 2 de burada 19 İsmail abi.
Hadi.
Hadi yularları alın ya.
Alacağız abi, alacağız.
Hey. Tehlikeli olur ya.
Abi şu kapağı kaldı şimdi.
Yularları alıveralım.
Kapağı kaldı. Dur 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 dur. Dur.
Yağmur yağıyor şurası şurası.
Az geri çek abi.
Aynen abi. Yağmur da başladı. Tam
Hadi.
Tam zamanında yakaladım.
zamanında yıkıyor. Evet.
Bereketli olur yağmurlu iş.
Aynen öyle.
İnşallah. Yularları alıverin ya Muhammed.
Ha?
Yularlar olmaz mı? Dolaşır.
Alacağız alacağız abi. Bunları öyle göndermeyiz zaten.
Aynen.
3 tane var ya.
Olur mu canım öyle?
Allah esirgesin.
Malın ayağı dolanır.
Kapağı örtsene.
Aa maşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Tüyünce para kazansın.
Tamam mı?
Abi komple lan komple.